Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bu da kim?
Ece. <laughs>
Bugün sen ne oynuyoruz Ece?
Katil kim oynuyoruz?
Evet. Ee, arkadaşlar bu benim YouTube'da e, kanalımdaki ilk videom. Ee, ilk videom olduğu için heyecanlıyım. İnşallah bu kanalı sizlerle beraber büyüteceğiz. Amin. Evet, şimdi ilk roundumuza geçiyoruz.
Benim benim beni puanlasınlar beni beni puanlasınlar beni.
Tamam. Ece, arkadaşlar Ece'nin e, giyimine siz kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazarsınız. Ve ilk rounddan mükemmel bir masum.
Hı.
Ya bu ne ya, bankada kaldım, İmdat.
Yusuf masummuş, doğru mu arkadaşlar? Bana öyle dedi de. <laughs>
Aha, katili buldum.
Ben de değilim yani kesinlikle katil.
Sesler şuradan geliyor, çatır çutur doğruya katil. Evet, gelmesini bekliyoruz, yoksa direkt vuracağım. Ece burada. Katil kiz. Neredesin?
Öldürelim biz. <gasps> Anne öldüremedi lan beni.
Hangisi?
Beyaz, full beyaz böyle.
Bu.
Hayır hayır full beyaz. Tamam beyaz.
Ha, bu Ece. Vuramadım. Hayır hayır hayır. Aim'im çok kötü.
Oo.
Hayır ya.
Nerede nerede?
Merdivenlere takıldım. Neyse arkadaşlar, hemen ikinci roundumuza geçeceğiz.
E bu nasıl katil? İki kişi katil. Bende de bu kız katil Yusuf bak.
Hemen ikinci roundumuza geçeceğiz.
Bu kız kılık mı değişiyor? Bende de bu katil.
Tamam Ece aynı kişi zaten.
E sende farklı gösteriyor bu kız.
Sen de kıyafet eklenmişti. Bu arada atlayacağım buraya.
Aslında. İşte Tony Stark da bu silahların sonsuzluk taşlarını nasıl taşıdığını öğrenip kendi zırhını uyguladı. Peki sizce Tony olmasaydı sonsuzluk eldivenini yapabilirler miydi? Tony Stark nasıl bir sonsuzluk eldiveni
On ikinci buluşmadayız. Avukata geldik. Dizi teklifi gelmiş. Sözleşme imzalayacak. Önce imza atmayı öğrettiler. Maaş istemiyorum, patlayan şeker verin diyor. Annesi çıldırdı. Kenara çekip konuştu. Tamam o zaman şemsiyeyi de verin diyor. Avukatın da maşallahı var. Vesikalıkta bile iyi çıkmış. Çocuğun yanaklarını gevşetti. Bir de yanakları sigortalatmak ister misiniz diyor. Bu da Balküpü'nün küçük teyzesi. Sülalede yanan olmayan teyzesi. Artık
Üç. Daha gelmiş, şöyle açalım. Yusuf Emre oyunu başlat.
Playgirl yazmış bir kız.
Bundan sonra beden eğitimi dersinde benim üzerimdeki bu eşofmanı giyeceksiniz.
Efendim çok iddialı tabii ama yani bize yakışır mı bilemedim.
Yakışır ayol, niye yakışmasın?
Biraz sanki şeye benzemiş.
Disko topunu mu hatırlattı mesela?
Niye konuşmuyorum lan?
Dur. Bekle ilk önce. Evet arkadaşlar, ikinci roundumuza geçtik ve ikinci roundda birazcık şanssız başladık. Neyse. Şimdi katille Şerif'in kim olduğunu öğreneceğiz. Ece bir gelsene.
Yani
Arkadaşlar katil doğrarken birilerini biz şey yapalım. Bir dur Ece. Arkadaşlar Ece'nin karakterini beş üzerinden puanlayın. Ve benimkini de puanlayın. Yorumlara bakacağım. Puanlayan bütün herkese kalp atacağım. Sizce kiminki daha iyi? Ece'ninki mi benimki mi?
kalp atmak zorundasın zaten. Bari like at. Bence benimki daha güzel.
Ece mi ben mi? Bence seninki yerden daha güzel.
Kızım.
Allahu Ekber.
<laughs>
Burayı da keseceğim.
Kim katil? Hı? Kim katil?
Ya var ya mavi kıyafetli, beyaz, ay mavi kıyafetli işte.
Hey mavi kıyafetli, sen benim kuzenimi mi öldürdün?
Mesela.
Wow, çok iyi bir kaçış.
Bunu doldurmanın bir yolu.
Wow, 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 wow.
Nefes alacağım.
Anam öldürüyordu az kalsın.
Biri neredeyse hiçbir şey yapmadı.
Yusuf beni gösterin. Ya.
On tane var. Daha yarısına bile gelmedim ve bayılmaya hazırım. Bunu yapmanın daha iyi bir yolu var mı? Bir bakalım. Balonun içindeki tüm havayı alayım.
Ben geldim.
Ve şimdi Bernoulli prensibi denen bir şey kullanacağız. Torbaya üfleyeceğiz ama ağzımızı tam torbanın üzerine koymayacağız. Burada olan şey biz üfledikçe çevredeki havanın da düşük basınçlı bölgeye çekilmesidir. Bu Bernoulli'nin prensibidir. İtfaiyeciler bunu bilir. Birazdan bundan bahsedeceğiz. İşte başlıyoruz. Büyük bir nefes. Bunu
Hala Minecraft'ta yemek mi kullanıyorsunuz? Evet biliyorum, koşmak bizi gerçekten çok acıktırıyor. Eğer koşarken bir canlıya vurup elinizi koşma tuşundan hiç çekmeden koşmaya devam ederseniz sonsuza dek koşmaya devam edebilirsiniz. Evet, sadece bir domuzu vurmak neden bizi acıktırıyor ben de anlamış değilim. Tabii bunun sadece bir nokta yedi ve bir nokta on sekiz versiyonlarında çalıştığını söylemekte de fayda var.
Na, na, na.
Hala Minecraft
What? İşaret gelecek. Selçuk topun gerisinde. Selçuk geliyor. Vuruyor.
Merhabalar, isminiz Melis Fiş değil mi? Burada öyle yaz... Çok pardon, pismiş.
Kusura bakmayın Melisa Hanım. Çalışmak için en verimli olduğunuz saatler ne zaman? Peki bir önceki işinizden neden ayrıldınız?
Yiğit'e madende misin? Evet, sen neredesin? Madendeyim ya ben de işte. Elmas
Hmm.
Kaç tane topladın? Ben şey...
En sevdiğiniz küfür ne? Uras?
Yo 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 Ember. Ben çok güzel bir yerdeyim.
Evet arkadaşlar, üçüncü roundumuza üçüncü roundumuza da geçtik. Ee, gene üçüncü roundda da şanssız başladık.
Evet. Aa, benimle aynı tipteki bir kızı buldum.
Hemen şöyle bir size bir yer göstereyim.
Hey hey hey, aynı tipimiz var.
Burayı biliyorsanız buraya saklanın. Allah.
Kim katil?
Göremedim. Ee, dördüncü roundumuza geçelim.
Okey. Beni izlesene.
Yo, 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 Ember!
Yo, Claude, can't talk, in a hurry. And don't let my dad catch you out here again.
What? Come on, he doesn't like my landscaping. Anyway, June Bloom is coming, and you just got to be my date. 'Cause check it out, I'm all grown up. And I smell good. Ow, my queen.
Sorry, buddy. Elements don't mix.
Yo, Ember. What? I grew another one. Ow, my queen.
Oops, sorry, but gotta go. Do I smell something on Amber?
Started out on a train. Always knew where I was gonna go next. Didn't know until I seen your face. I was missing out on every moment.
Sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Kimse kıpırdamasın. Bu soygundur. Birader ben eller arabaya dedim.
Yeni et.
Baldız baldız bak sana hediye aldım.
Haydi yan.
Fakir ama toprak.
Haydi.
Baldız baldız bak sana hediye aldım.
Ne aldın, araba mı?
Lan saçma sapan konuşma, ne arabası, aç bak.
Bu ne?
Ya sana düğün takısı aldım baldız ya.
Ama benim kocam yok ki.
Ya git bul işte onu diyorum. İlk adımı ben attım. Yeter artık ya, bizim evden başka türlü çıkacağın yok senin ya.
Ablam kovmuyorsa sen hiç kovamazsın, tamam mı? Çekil.
E tam takıyı bırak var.
Yok.
Baldız baldız.
Haydi jandarma.
Fakir ama toprak zengini.
sekiz saniye daha hızlı son turda.
Nazlı Taylan, annem Ali Özlem, babam Orhan, İstanbul doğumlu.
Batuhan Özkan. Annemin ismi.
Nazlı Taylan.
Evet arkadaşlar, dördüncü roundumuza geçtik. Ve gene tahlilsiz bir, bir şekilde başladık. Allah.
Sen şerif misin?
Hı hı. Hep ilk roundlarda da ben ölüyorum ya. Yeter artık, dayanamayacağım. Şurayı şöyle kapatalım. Ececiğim gelir misin? Ececiğim. Bak buraya geleceksin.
Ya beni öldürün ya. Çok donuyor.
Gelsene Ececiğim. Ececiğim şu eve, şu odaya gelir misin? Bak bu odaya. Lan.
Geliyorum.
Gelme gelme gelme, istemiyorum.
Geliyorum. Geldim geldim.
Kaçtım. Bay bay.
Ya bu ne?
Bay bay. Bir de beni öldürün diyor.
Bak. Hareket ettim.
Ne dedim ben öyle az önce ya? Neyse. Oo, para cenneti var. Bakalım. Ama birisini öldürdü bu e, yürüyüşle.
Ay öldürün beni. Hadi. Hadi teslim olalım hadi.
Ablacım ne yapıyorsun burada?
Hadi teslim olalım hadi.
Allah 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 Allah. Ece bak şurada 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 şurada. Bunu öldür.
Nerede?
Belki bu şeriftir. Bak burada.
Nerede? Heh, tamam.
Ha, sonunda vuruldu.
Sonra da bana daha demin titredi.
Evet. Şimdi son roundumuza geçelim. Beşinci rounda.
Son mu? Sen bildiğin videoyu çekmiyorsun ya.
Ya çekiyorum oğlum. Keseceğim bazı yerlerini.
Anne ne olur şaka yapayım Memati abiye.
Bu kısımlarla çok uzun sürüyor.
Maç gecesi. V I P'imde çok fazla insan var. Kardeşime arkadaşını getirme demiştim, getirmiş.
Ama kesinlikle böyle yapma.
Zayıf diye sevinmiştim, bayağı iyi. O da Hatice'yi getirmiş. Yüzü genç dursun diye saçını gererek topluyor. Neredeyse kafası yırtılacak. Çorap kadını değil. Kaşındırdığına göre.
Evet. Beşinci roundumuza geçtik. Yeter artık. Yeter. Bıktım. Ben Noel Baba ile takılacağım.
Acaba ben ne oldum?
Ben Noel Baba ile takılacağım.
Normal.
Noel Baba, Noel Baba. Hediyemi getirdin mi?
Yok, yok yavrum götürmedim.
Getirmedin zaten belli, katil falan vermiyorsun. Allah. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Herkesten kaçalım. Bu da yazıp yazıp duruyor, evet.
Yusuf gözümün önünde bıçakla duruyor.
Bu ne? Adam Jason kıyafeti giymiş.
Ya nasıl öldüremiyorum ya? Oynamayacağım.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Sen nerede öldün hem?
Ben şerif
Lan bu adama nasıl öldün? Koşamıyor.
beş metre uzaklıktan öldürüyor.
O zaman kaçalım.
Bir de fırlatsa ne güzel olacak.
Kaç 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 kaç. Şerefi öldürdü. Vay hain.
Seni diyelim.
Adamı arkadan vurdular. Evet, şöyle dansımızı edelim üstünde. Yedi bakalım.
Ay, birazcık iyiyim bari. An oyun başladı. Heh. Geldim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki oynayacağım oyuna da oyunun adını yazmayı unutmayın yorumlara. Görüşürüz.
Noel Baba için abone olun. Hadi görüşürüz.